Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta köpek eğitmeni olacağız. Köpek eğitmeni olup dünyanın en güçlü köpeğini eğiteceğiz. Gördüğünüz gibi yanımda şöyle bir köpek var. Bu köpek benim köpeğim. İsmi de Retriever. Bu köpeği antrenmanlar yaparak geliştireceğim ve dünyanın en güçlü köpeği yapacağım. İlk olarak gördüğünüz gibi burada etrafta görebildiğiniz gibi böyle antrenman çeşitleri var. İşte köpeğin ısırma gücü için, köpeğin gücü için ve köpeğin çevikliği için antrenmanlar yaptırıyoruz. İlk önce çeviklik antrenmanı ile başlayalım. Şöyle gördüğünüz bakın, köpeğimi buraya koydum. Köpeğim burada döne döne çeviklik kasıyor. Daha da hızlanıyor. Bu arada bedava ödül varmış sağda. on bir şey diyor da ne olduğunu bilmiyorum ben bunu. on tane medal verdi. Bu herhalde şey ya, yarışmalara katılıyoruz. Madalya kazanıyoruz. Onun madalyası. on üç çevikliğimiz olmuş gördüğünüz gibi. Böyle kasa kasa gelişiyoruz. Peki ileride mi dövüşüyoruz? Mesela ben buraya girebiliyor muyum? Aa, burada insanların köpekleriyle dövüşebiliyoruz. Birbirlerinin köpekleriyle dövüşüyorlar da. Benim köpeğim çok güçsüz ya. Benim köpeğimi döverler şimdi. O yüzden gerek yok. Şimdi abi biraz da şuna bak abi, <laughs> köpek mekik çekiyor ya. Bu nasıl iş? Baksana karın kasları belli oluyor. <laughs> Şöyle biraz da güçlensin bakalım. Güç de kasmış olalım. Bu arada köpekten çok uzaklanınca antrenmanı yapmayı bırakıyor. Burada böyle köpeğe takabildiğimiz aksesuarlar varmış. iki yüz madalyaya açabildiğimiz. Fakat şu anda on madalyam var. O yüzden açamıyorum. Abi bu ne abi? Bak buradan Robux'larla köpek alabiliyormuşuz. Ben şu on dokuz Robux'u köpeği almak istiyorum. Yani iyi bir köpeğe benziyor. Bu köpek deseni mi ne bu? Dur bakalım alalım ya. Deneyelim, bir şey olmaz. Şimdi ne yapacağım? Aha, alpaka. Bu alpaka neydi ya? Lama galiba. Aynen. Lama köpeğimiz oldu. Aa, iki tane köpeğim oldu. Bu petmiş. Birden fazla köpeğiniz de olabiliyormuş. Tamam, yeni anladım. İki tane köpeğim olabiliyormuş. Gördüğünüz gibi ikinci köpeğimi de almış oldum. Ama ben şeyi anlamadım. Ben nereden madalya kazanacağım şu an? İleride bir şeyler var. Bakalım bir oralara gidelim. Buralarda dövüşünce bu arada daha fazla kasıyorsunuz. Mesela bak burada hız kasınca artı iki geliyor. Bu safe zone'da kasınca ise artı bir geliyor. Fakat burada insanlar dediğim gibi sizi öldürebiliyor. Bakın mesela bak burada kavga çıktı. İnsanların köpekleri kapışıyor gördüğünüz gibi. Ama ben sakin biriyim. Ben şöyle koyacağım köpeğimi. Ha, adam kullandığı için kullanamıyormuşum. Demek bu yüzden kavga çıkıyormuş. Tamam. Şöyle abi şurası boş. Ben burada hemen biraz çeviklik kasayım hazır. Kimse de sataşmasın abi. Bize rahat rahat kasalım. Şu an dört dört geliyor bu arada çeviklik. Bir ödül daha var bu arada. yüz tane ısırma gücü ve yüz tane güç veriyor bize. Hemen bunları da alalım. Şu an gördüğünüz bakın köpeklerim böyle dönüyor. Bir şeye bağladılar. <laughs> Dönüyor burada. Ha, bu arada Rebirth varmış oyunda ve şu an Rebirth atabiliyorum. Rebirth attıkça daha fazla kazanıyormuşum. Ben bir Rebirth atayım bakalım ne olacak. Bana böyle bir şeyler oldu. Ne oldu böyle? Yukarı gittim, bir şeyler oldu ama kaldığım yerden devam ediyorum. Sadece daha fazla kazanıyorum. Artık gördüğünüz gibi dört kazanıyorduk. beş kazanıyoruz. yüzde yirmi arttırdı gücümüzü. Çene gücü kastığımızda işte gücü iki yüz yirmi yapıp bir de hızlı yüz seksen yaptığımızda bir daha Rebirth atabiliyoruz. Rebirth ata ata kasıyoruz. Ama ben madalyaları nereden kazanacağımızı anlamadım. Şöyle bir etrafa bakalım ya. Ben şu madalya işini çözemedim. Ben nereden madalya kazanacağım ki? Acaba birilerinin petlerini mi keseceğim? Öyle mi madalya kazanıyorum? Ama burada da kesebileceğim kimse yok ki. Herkes benden güçlü. Şuna bak. Biraz biraz çene gücü kasalım. Bu arada aslında hani benim de gücüm az değil. Biraz kassam aslında bunları yenebilirim. Bir köpek kapıştırması da yaparız birazdan. Evet bu arada günlük ödülde on tane madalya veriyormuş. Burada dokuz Robux'a yüz tane madalya var da almayacağım ya da alsam mı? Yok ya, gerek yok. Böyle starter pack vesaire var. Bak burada şapka mapka var da ilgimi çekmedi değil yani.
Bu arada çene gücümüzü gördüğünüz gibi rebirth atmak için yeterince kastık. Şimdi hız şeyine kasacağım da burada adam kasıyor. Ne yapabilirim? Abi adam köpeğime saldırdı. Abi köpeğim öldü. Adamın yanına geldiğim için adam köpeğimi öldürdü. Şuna bak, köpeğim ruh oldu. Abi yazık değil mi bu hayvana? Şuna bak abi, adamın köpeğine bak. Kaslı maslı. Bekle oğlum, ben biraz gelişeceğim, döveceğim seni. Bekle. Bekle oğlum. Hesap günü geldiğinde görüşeceğiz seninle. Hesap günü gelsin bir. Burada A F K yeri var. Başka neler var bir bakayım. Bak dokuz Robux'a yüz tane madalya alabiliyormuşum zaten. Dur bakayım, iki yüz madalya açılabiliyormuş. Yani baktığında on sekiz Robux'a falan patlar bana. Ama ben de hala nereden madalya kazanacağımı anlamadım ya. Yani şura boş bu arada, hemen şurada biraz kasalım. Bizi az önce döven adam inşallah bizi dövmez bir daha da. Ben güçleneyim biraz, ona göstereceğim gününü zaten. Bu arada Rebirth için yeterli çevikliği de topladık. Sadece güç kasmak kaldı. Evet, burada oyuna girme ödülü varmış. yüz tane madalya veriyormuş. Ben bunu da kaçırmışım. yüz madalya daha aldım. Hatta şu an dokuz Robux'a bir madalya alıp şapka vesaire de alabiliriz. Hatta alalım ya. Ama dur bir dakika. İlk önce Rebirth atayım, sonra alayım bunu. Ve gördüğünüz gibi Rebirth'ümü atabiliyorum. Yeterince gücü kastım. Hemen şöyle Rebirth'ümüzü atalım. Gördüğünüz gibi böyle yine garip bir animasyon girdi. Ve Rebirth'ümüzü attık. Şimdi bu günlük paketten dokuz Robux'a bunu alacağım. Zaten çok ucuz. <laughs> Niyeyse bu oyun çok ucuzmuş böyle. Sonra buradan çene gücü alacağım. Normal güç alacağım ve çeviklik alacağım. Şu an Rebirth atmaya yetiyor bile olabilir. Aa yetmiyormuş. sekiz yüz istiyor artık. Ama asıl olay benim şimdi iki yüz param oldu. Ben gidip hemen şuradan bir şapka kutusu açacağım. Şöyle abi gelelim. iki yüz parayı açabiliyoruz. Bir tane açalım hemen. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Uçakçı şapkası çıktı. Uçak şapkası çıktı. Hemen bir takalım şunu bakalım hayvanımıza. Ya da nasıl, nereden takıyorum? Aa, buradan takabiliyorum. Ben alpakaya takacağım abi bu uçak şeyini. Gördüğünüz gibi gücünü yüz yirmi arttırıyormuş ve bir nokta bir çene gücü sağlıyormuş. Abi bu ne? Tipe bak. <laughs> Kafasına gelmedi ki bu şapka. <laughs> Neyse abi biz güç kasmaya devam edelim. Biraz daha güçlenelim. Ama bir dakika, bu adamın gücü benden az mesela. Ben şuradan bir çıksam. Dur. Adama saldırsam. Dur bakayım, saldırdım. Adama saldırıyorum şu an. Abi ama bu bin dört yüzlük adam beni dövmesin. Bir dakika. Saldırdım. Ne oluyor? Mesela adamın köpeğini kestim de ne oluyor abi? <laughs> Dünya savaşı çıktı. Dünya köpekler savaşı çıktı. Aa öldüm. Adamın köpeği beni öldürdü. İki köpeğim de öldüğüm için öldüm. Ben anlamadım ki win nereden kasılıyor? Nereden win alacağız? Hala çözemedim onu ya. Bu arada bin gücüm olunca, yani bin kılıç olan güçten herhalde buraya geçebiliyorum. Ya bu ne bu arada? Sol altta enemy diye bir şey çıktı ve adamın intikam alabiliyorum da. Bekle biraz daha kasacağım bak. Adın neymiş? A P H G. Bekle oğlum bekle. Gün gelir devran döner. O zaman seninle görüşeceğiz. Bu arada sekiz yüz onluk adam bin beş yüzlük adama dalıyor şu an. Bekle ben de saldıracağım. Ben de saldıracağım. Keselim şunu. Gel gel, sen çok kaşındın. Gel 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 gel. Vur vur. Vur vur. Aa deş atabiliyor. Q ile deş atma varmış. Öldürün şunu. Öldürün şunu. Aha öldü. Öldürdüm. İntikam budur be. Ne oldu? Öldürdüm. Bana win verdi galiba bu arada. kırk winim vardı en son, altmış altı winim oldu. Tamam, win de böyle kasılıyormuş. Ama bu arada az önce adamı kesmeme rağmen bana yaklaşık sekiz madalya falan verdi. Yani iki yüz madalya kasmak gerçekten baya baya zor şu ödül falan olmadan. Bu adam benim yanımda duruyor da bana saldırmaz umarım ya. Baksana adamda Chihuahua falan var. Bir bende mi güçsüz köpekler var ya? Diğer köpekleri nasıl elde ediyorduk? Ha, elli win alabiliyorduk. Bir dakika. Chihuahua alabiliyoruz elli win'e. Ben Chihuahua alacağım abi elli win'e ya. elli win'im var zaten. Şöyle bir Chihuahua alalım. Bizim normal köpeğimizi çıkaralım şöyle. Chihuahua'yı kullanalım. Böyle abi artık Chihuahua çalışıyor. Chihuahua daha fazla kazanıyor normale göre. O yüzden daha iyi. O adam bana saldıracak değil mi? Aynen. Aynen. Ben ölmeden kaçayım hemen.
Hemen kaçayım ben ölmeden. Bu adamın benimle alıp veremediği ne var ya? Ama bekle oğlum, ben seni döveceğim var ya. Seni var ya tekme tokat döveceğim. Bekle oğlum sen, bekle. Sadece bekle. Bak bak etraftaki adamı da alıyor, görüyor musunuz? Dur kilini çalabilir miyim? Çalamadım ya, o aldı. Yanından geçeni dövüyor ya. Vallahi eşkıya ya. Ben bunu o gününü göstereceğim ama bekle oğlum, bekle sen. A D G H H. Bekle oğlum. Evet bu arada oyunda New Game diye bir tane kod varmış. Hemen onu da girelim. Gördüm bakın bize. Medal boost'u verdi, can boost'u verdi, hız boost'u verdi. Hemen bunları da kullanalım ama madalya boost'unu kullanmak istemiyorum ya ben şu andalık. Hız boost'una da gerek yok şu anlık. Ne can boost'una da gerek yok. Çünkü ben kimseyi dövemiyorum şu an. Sadece bu adamı döverim mesela bak. Döversem bu adamı döverim. Dur döveyim ya, bu adamın canı az zaten. Dur dur gel gel. Bu adamı dövelim de bize biraz madalya falan versin. Oğlum güçsüz güçsüz çıkmayın etrafı. Baksana bir madalya verdi. Oğlum ne kadar az veriyor ya. Galiba güçlü adamları kestikçe daha çok veriyor. Mesela bu adamı kestiğimde sekiz vermişti çünkü. Bak bak bana saldırıyor bak. Görüyor musunuz? Bak bak bana saldırıyor. Bak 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 bak. Vallahi bu adamın sorunları var ya. Vallahi bu adamın sorunları var. Bak size diyorum. Hele bu arada iki yüz çene gücü alacağım hemen bedavadan. Güzel abi, kasmaya devam edeceğiz. Şu an sadece çene gücü kaldı. O da çok çok az kaldı. Ama bu adam ikide bir bana dalıp dalıp duruyor. O yüzden biraz sıkıntı. Ama biraz daha gelişip onu döveceğim. Bekleyin. Sadece bekleyin. Ve bu arada rebirth atacak kadar her şeyimizi topladık. Seviye üç rebirth'ümüzü de attık. Yani bir yine bu animasyon girdi. Ve yeniden kasmaya devam edeceğiz. Şu an yedi yüz yetmiş çene gücü istiyor. Tamam, çok istemiyormuş. Kolay kolay kasarız. Evet bu arada arkadaşlarınız oynadıkça size çok güzel ödüller veriyormuş. Şunlara bak. Yani mesela ben birilerini davet edeyim. Fatih'i davet edeyim. Numan'ı davet edeyim. Faruk'u davet edeyim. Sonra başka kim var abi bir bakayım. Berkay'ı davet ettim abi. Sonra Salih'i de davet ettim. Herkesi davet ettim. Belki gelirler. Hatta bakın burada davet ettikçe işte size davet ettiğiniz için bin madalya veriyor. Sonra bin çene gücü veriyor. Eğer iki kişiyi davet ederseniz iki bin madalya, sonra training boost veriyor. İşte güç veriyor, çeviklik veriyor derken bizim Hasım bizi yine öldürmüş ya kasarken. Bekle oğlum Hasım. Bak sen çok kaşınıyorsun bak. Bak adam ol, akıllı ol, aklını almayayım Hasım. H D G H D. Bak birader sen çok kaşınıyorsun. Bak iki yüz altmış üçlük adam bana dalıyor mesela. Sen kahvaltıda yürek mi yedin? Ne yedin birader? Gel ya gel gel. Heh bu kadar ya. E tabi burada yine bir kavga çıktı bak. Bak biri bana mı daldı? Bak ikinizi birden keserim ha. İkinizi birden. Topunuzu keserim. Gel gel. Gel sen de. Seni de keseyim de bedava madalya gelsin ya. Şuna bak abi, tek atıyor merkeze. Ama bak şu adamı hala kesemiyorum ya. Niye anlamadım. Adam o kadar güçlü ki hala kesemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Şöyle biraz çeviklik kasacağım çünkü bin güce sahip olunca galiba diğer yere geçebiliyorduk. Bin güce sahip olup diğer yere geçmeye çalışacağım. Dur bakayım. Aha bin gücüm oldu. Aynen gördüğünüz gibi buraya geçebiliyorum artık. Burada daha da hızlı kazanıyorsunuz. Mesela bak burada artı iki kazanıyorduk. Burada artı üç kazanıyorum da. Bir dakika. Bunu yapabiliyor muyum? Aa, power needs to reach one thousand diyor. Aa, burada yapamıyorum. Sadece koşuda yapabiliyorum. Yok koşuda da yapamıyorum. Çevikliğinizi bin yapmadan burada çalışamıyormuşsunuz. Toplam gücünüz bin olunca burayı açıyorsunuz ama çalışamıyorsunuz. İşte gücünüzdür, çene gücünüzdür, çevikliğinizdir. Onları da bin yapmanız gerekiyor. Saçma ya, ben anlamam. Direkt o zaman bari yazsaydınız işte. Hemen şöyle burada iki yüz güç daha alacağız buradan hemen bedavaya. Bak abi yanıma bir tane bakon geldi, beni izliyor. Tipe bak. Ben sana saldırmayacağım oğlum. Sen bana saldırmadığın sürece ben sana saldırmayacağım. Ama burada çalışabileceğini falan sanıyor herhalde. Ben çalışıyorum abi. Gider misin abicim, burası benim ya. <laughs> Tipe bak bakonun ya abi, ne yapıyor bu?
Evet bu arada güç kastıkça fark ettim. Benim köpekler baya baya kaslanmış. Şuna bak. Kas torbasına dönmüşler. Bu ne, mister Olympia köpek olacaklar. Vallahi yarışmalara sokalım bunları ya. mister Olympia'yı kazanır bunlar. Tiplere bak. Evet bu arada bin çevikliğim oldu. Ben şimdi gideceğim diğer yerde kasabiliyor muyum diye bakacağım. Ve evet kasabiliyorum. Gördüğünüz gibi artık artı üç artı üç kazanabiliyorum da artık çeviklik kasmama gerek yok ya. Zaten rebirth atacağım. Gidip güç kasmam lazım. Bak bak kavga çıktı yine bak. Oğlum ben size demiyor muyum? Burada bir kavga varsa kazananı benim. Bu da raconumuz olsun. Hadi bakayım. Şuna bak, köpeklerimin karın kası çıktı artık mekin yapmaktan ya. Şuna bak abi, köpeklerimin karın kası çıktı artık mekik yapmaktan. Bu arada bin iki yüz gücü de tamamladık. Şu an sadece çene gücü kaldı. Hemen şöyle çene gücü de kasmaya başlayalım. Bu arada bizim <laughs> hasım oyundan kaçmış. Az önce buraya geçmişti. Şu anlara oyundan çıkmış. Korktu kaçtı derler abi buna. Tabii oğlum korktu kaçtı bizden ya. Evet ve görebildiğiniz gibi çene gücümüzü de tamamladık ve artık dördüncü seviye Rebirth'e de geçebileceğiz. Artık yüzde seksen seksen kazanmaya başlayacağız. Yine aynı animasyon, yine yine aynı animasyonla kasmaya devam edeceğiz. Şöyle bir adam geldi, ben bunu bir keseyim. Biraz para lazım abi. Kusura bakma da maalesef seni keseceğiz. Vallahi çok az para veriyor ya. Bir tane adam akıllı şapka açabilmek için benim yüz kişi vesaire kesmem gerekiyor. Bu arada şurada beleş bir ödül varmış. Hemen çeviklik ödülü. Onu da almış olalım. Ya acaba diyorum on dokuz Robux'a şuradan güç mü alsam ya? Bir şapka daha mı açsak? Ne dediniz? Açalım ya hadi. on dokuz Robux'a bir şapka daha açalım. Bayağı da harcadık bu videoda, ne kadar? on dokuz, on dokuz, otuz sekiz, elli yedi Robux falan harcadım. Buradan Sinop'a selam olsun. Hemen şuradan abi çene gücü aldık. İşte karın kası aldık. Çeviklik aldık. Güzel. Hemen şöyle asıl olayımız bir şapka daha açmak. Hemen onu da açalım. Gördüğünüz gibi ne çıkıyor? Yine aynı şapkadan çıktı. Bari farklı bir şey çıkaydı ya. Hemen şöyle abi Chihuahua'mıza takalım şunu. <laughs> Tipe bak abi, gözleri de gözükmüyor. <laughs> Bu arada burada A F K diye bir şey var. Ben buna girmek istiyorum. Bu ne? A F K ne diyor? Madalya elde et ve gizli hayvanı aç diyor. Yani secret'ı bul diyor. Hadi bakalım bir gidelim. Mesela ne diyor? Aa, her iki dakikada bir böyle buradan rastgele bir tane ödül veriyormuş. İşte mesela yüzde yetmiş şansla bir madalya veriyor. yüzde yirmi şansla iki madalya. yüzde on şansla beş madalya. sıfır nokta beş şansla elli madalya. sıfır nokta bir şansla beş yüz madalya ve en nadiri sıfır nokta sıfır bir şansla size secret ayı veriyor abi. Bu nasıl bir şey ya? Ama böyle A F K olarak da madalya kasabiliyorsunuz yani. İşte mesela uyumadan önce A F K bırakırsanız gece belki bu secret ayıyı da çıkartabilirsiniz. O zaman biz oyuna geri dönelim hemen. Bu sefer daha kalabalık bir server'a denk geldim. Bakalım biraz da burada dövüşelim de burada dört bin güçlü bir tane adam var. Gelen geçen dövüyor. Abi adamın köpeğinde ağızlık var. Şuna bak ya. Oyun istiyor abi, oyun istiyor. Şuna bak. Bu var ya beni paramparça eder. Her yer dolu bu arada. Her yerde bir yer kasıyor. Maalesef Lavo kardeşim. Aa dur. Boşaldı burası. Hemen buraya gidelim. Burası vallahi bildiğin şunlara bak abi. Şurada bir tane adam kasıyor. Acaba orası ne kadar istiyor? Sonra adamda her şeyde şapka mapka var. Baya baya zor kasması bunları herhalde. Ha, ben bir şey merak ettim. Burada bir tane şapka var. Dur. Neredeydi o? Burada mı? Aynen, starter pack. on dokuz Robux'luk. Son Robux'umu da bunu harcıyorum. beş Robux'um kalacak abi. Bakalım bir de bunu alalım. Ne çıkacak içinden? Şöyle nerede abi? Bak bana bir tane hasır şapka verdi. Hemen şöyle bir takalım. Gücü kaç? Çok da değilmiş ya da çokmuş ya. Mesela ben iki tane şapka aynı anda takabiliyor muyum? Bakayım bir. Yo takamıyorum. Yo takabiliyorum. Bir dakika şöyle taksam. Olmuyor.
Collar diye bir şey var. Onu aynı anda takabiliyormuşum. O zaman bu hasır şapkayı takalım. <laughs> Gördüğünüz gibi şuna bak abi. Tipe bak abi benim lama köpeğime. Ne oldu ya buna? Lama köpeğimin tipine bak ya. Şapkasını da taktı. Önünü de göremiyor. İkisinin de <laughs> gözleri görmüyor ki. Nasıl antrenman yapıyorlar anlamıyorum. Hemen şöyle bu arada buradan on madalya alacağız. Burada bu arada baya baya güçlü köpekler var. Şunlara bak abi. Adam ağızlık bile takmış yani. İşte bu arada ben şunu söylemeyi unuttum. dört kişiyi davet edince size on bin madalya, on bin güç, on bin işte karın kası, on bin çeviklik, bir sürü boost boost veriyor. Ve yedi kişi davet edince size böyle bir kurt veriyor. O zaman size şöyle bir laf gelsin. Kurt kışı geçirir ama yediği o ayazı unutmaz. Bu lafı da yazın abi, ileride bir gün lazım olur. Aa bak adam bana saldırıyor. Gel gel. Ya sen ne bu cesaret ya. Gel gel. Gel sen ne? Oğlum ben öldüm. <laughs> Ben öldüm, adam beni öldürdü. Bekle bekle, geleceğim oğlum, bekle. Sen var ya sen çok kaşındın. I am Lavo. Bekle, sen kimsin beni kovmak ya? Sen kimsin ya? Gel gel. O Dalmaçyalı köpeğin de seni de tekme tokat döveceğim. Gel gel. Gel, ne oldu, kaçma kaçma. Kaçamazsın oğlum. Kaçaman kurtulaman. Gel gel, kaçma ya, gel. Yiyeceğim oğlum seni, yiyeceğim. Gel gel, Şivavam'dan kaçabileceğim mi? Gel. Gel oğlum, öleceksin sen. Sen öleceksin. Öleceksin oğlum, öleceksin heh. Sen, ama ben öldüreyim. Aynen. Heh, böyle öldürsün işte. Öyle beni kesmek falan filan. Yani haddini bileceksin birader. Şimdi bir daha gelecek, bir daha kapışacağız bakalım. Bak bak bir daha geliyor bak. Bir daha saldırır mı bana? Yok. Akıllandı artık, tamam. Haddini biliyor artık. <clears throat> Çene gücüm de bin üç yüz oldu. Şu an hız vesaire kasmam lazım. Kardeşim burası dolu ya. Maalesef gitmen lazım. Heh, <laughs> gidiyor. Tipe bak. <laughs> Bak bak benim az önce öldürdüğüm adam gidiyor milleti öldürüyor. Bak bak burada bayağı bir savaş çıktı bu arada. iki üç kişi falan öldü. Şu burada bir tane ağızlıklı falan adam var ya, o, o birine saldırırsa işte savaş başlar. Bak bak adam bana saldırıyor bak. Oğlum senin neyine ya? Sen sen kimsin? Sen kimsin ha? Sen kimsin beni keseceksin ya? Kesiyor mu bu arada? Kesiyor gibi bu arada. Öldürüyor gibi beni. Aha öldürdüm, tamam tamam. <laughs> Canım bayağı az kaldı bu arada. Bir daha gelse öldürecek beni. Vallahi gelen geçen sataşıyor ya. Anlamıyorum bu nasıl oyun. Evet ve bu arada bin altı yüz çevikliğe de ulaştık. beşinci seviyeye geçmek için sadece karın kası kasmak kaldı. Hemen onu da kasalım ve beşinci rebirth'ümüzü de atmaya ve beş ve beşinci rebirth'ümüzü de atalım. Evet ve sonunda gücümüzü de kastık ve artık beşinci rebirth'ümüzü atabiliriz. Gördüğünüz gibi beşinci rebirth'te attık. Artık yüz yüz kazanıyoruz. Evet şuradan bu arada kırk madalya da alalım hemen onu da. Buradan almış olalım bedava. Ama bu arada arkadaşlar yani oyunda madalya kasmak çok zor. Bir adam kestiğinizde size on madalya bile vermiyor. Gücüne bağlı olarak gördüğünüz gibi benden güçlü bir tane adamı kesmiştim. Bana sekiz madalya vermişti. Hani Robux olmadan vesaire nasıl bu şapkalardan açacağız onu da anlamış değilim. Ama yine oyun güzeldi yani, beğendim. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.